Sevgili dostlar, 18 aydır birlikte her ayın 10'unda burada olduğumuz değerli dostlar. Biz 1,5 yıl oldu dile kolay, acısıyla ve ciddi anlamda mücadelesiyle dolu 18 ay geçirdik. Maalesef bu süreçte tatlı diyebileceğimiz, iyi diyebileceğimiz hiçbir şey olmadı. Her geçen gün, her geçen süreç maalesef biz aileleri, 10 Ekim sürecinde bedel ödeyen herkesi çok fazla üzdü. Gerek ülkenin geçtiği siyasi ve toplumsal kaoslardan doğru, gerek bizim bireysel hayatlarımızdaki hala hayata entegre olamama, hala mutlu olamama, hala hayattan tat alamama noktasındaki, hala yaralılarımızın sağlıkla ilgili verdiği mücadelelerin gün geçtikçe daha fazla acı hale gelmesi ya da daha zor iyileşebilir hale gelmemizden dolayı biz gerçekten çok kötü bir 18 ay geçirdik. Ama tabii bu 18 ayda çok güzel şeyler de yaptık. Bir mücadele ediyoruz. Bu dünyanın her ülkesinde, her dilde ve her gönülde bu mücadele çok kutsal. Ve bu süreçte 101 canın kaldığı noktadan, bayraklarının düştüğü noktadan mücadeleyi devam ettiren bizler de ister istemez vicdanen daha rahatız.
Ve ülkenin tarihi boyunca emek, demokrasi ve barış adına mücadele eden herkes için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz sizi.
10 Ekim'i unutma, unutturma.
10 Ekim'i unutma, unutturma. 10 Ekim'i unutma, unutturma.
Evet dostlar.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
18 ay dile kolay. 1,5 yıl oldu arkadaşlar. 1,5 yıl. 1,5 yıldır yalnızız, eksiyiz. Mücadelemiz 1,5 yıldır katık geçiyor.
Onların düşürdüğü barış bayrağı maalesef düştüğü yerde kaldı. Bizim mücadelemiz eksik, bizim mücadelemiz yalnız, bizim mücadelemiz sahipsiz. Barış bayrağı sahipsiz o gün düştüğü yerde duruyor. Nefessiz geçen zamanlardan geçiyoruz. Nefessiziz, bunu biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz. Bu o bayrak yerden kalkacak, o barış gelecek, onların hayalleri, onların mücadelesinin bir nihayeti olacak. Onun için bütün sivil toplum kuruluşlarına, bütün paydaşlara, bütün bu işten vicdan devşiren herkesten desteğinin devamını, desteğinin sürekliliğini istiyoruz. Hepsinin de geleceğine de inancımız tam. Çünkü biliyoruz 101 can gülerek barış için buraya toplandı ve onların umutları burada kalmayacak. Onların umutları bu baharla beraber güzelliğe dönecek diye umut ediyoruz. Umut etmek istiyoruz. Bunun mücadeleyle geleceğini, tekrar barış şiarıyla geleceğini de biliyoruz. Biz barış diye sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, biz şu anda sembolik bir anıtın üzerindeyiz. Biz ona manevi bir yük yükledik. Bizim için çok değerli. Çünkü burası bizim çocuklarımızın mezarı dedik. Ama biliyoruz ki gerçekte de bir teneke parçası. Bunun daha anlamlı, daha vicdanlara hitap edecek ve tarih olabilmesi için, o barış söyleminin devamının olabilmesi için gerçek bir anıta dönüşmesi gerektiğini de biliyoruz. Bunun için şöyle bir süreç geçti. Hepinizin bildiği konular ama tekrar söylemekte yarar var sanırım. Katliamdan 5 gün sonra Belediye Meclisi tarafından karar alınıyor ve anıtlaşma kararı alınıyor. Ancak o günden sonra bir çivi bile çakılmadı buraya. Bir şey bile sorulmadı, bir iletişim bile kurulmadı bizlerle. Biz mezarlıklardan, hastanelerden bulabildiğimiz vakitlerde buralara uğrayıp sesimizi, sözümüzü tekrar daim hale getirmeye çalıştık. Ama bu işi maalesef bu konuda ilerleme kat edemedik. Bunun da çeşitli sebepleri var. Biz Ocak anmasında belediyeye gittik ve CHP belediye grubuyla görüştük. Onlar da onlardan aldığımız bilgiyi aynen aktarıyorum. 3 bu olaydan sonra 15 Ekim 2015, yani katliamdan 5 gün sonra belediye meclisinin kararından sonra 3 tane anıt örneği istenmiş. Ama bu kapalı kapılar arkasında yapılan bir iş ve henüz de maalesef Büyükşehir Belediye'nin onayında duruyor. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Biz buna katılımcı olmayı, fikir beyan etmenin en doğal hakkımız olduğunu biliyoruz ve bunu istiyoruz. Bunun için de mücadelemiz devam edecek. Ama kapılar henüz kapalı, kapılar bize nefes aldırmayacak şekilde kapalı.
Biz buraya birilerinin keyfine, birilerinin düşünce dünyasına göre konulacak bir anıtı kabul etmiyoruz. Biz buraya bizlerin de ortaklaşarak, fikir beyan ederek hissiyatımızı, duygularımızı, çektiğimiz acıları ve 10 Ekim tarihinin anlam ve önemini 101 canın özelinde yaralılar ve bütün toplumla beraber anlamlandıracak şekilde nakışların, sözlerin, kelimelerin olmasını istiyoruz. Bunun için bu konulacak anıt mutlaka bizim de, ailelerin de, bütün sivil toplum kuruluşlarının da, kamuoyunun da bileceği şekilde bir anlam ve öneme sahip olmalı ve bunun bir simgesel değeri olmalı. Yoksa bunun bizim için bir mahiyeti, bir anlamı yoktur. Evet, şunu da yapıyoruz. Biz bunun için mücadelemizi, takibimizi devam ediyoruz. Ama şunu da bilmenizi istiyoruz ki herhangi bir önümüzde açık kapı yok. Herhangi bizimle paylaşılan bir bilgi yok. Paylaşılmamaya da devam ediyor. Ama biz de sormaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, ben de bu noktada hem dernek yönetimi olarak hem katliam ailesi olarak şunu söylemek istiyorum. Şüphesiz biliyorsunuz ki buraya som altından heykel de konsa, anıt da yapılsa kimse için bir şey ifade etmeyecek. Bizim derdimiz bu değil. Nasıl ki 10.05'ten itibaren, 10 Ekim 2015 10.05'ten itibaren bizimle aynı şeyi hissetmeyen, bizimle aynı acıyı hissetmeyen bir sistemde, bir büyükşehir belediyesinde biz ortaya çıkan anıtın kesinlikle bizi ifade etmeyeceğine eminiz. Ama sırf bu zamana kadar 10 Ekim aileleri olarak 10 Ekim sürecini yürüten kurumsallaşmış derneğimiz adına biz hiçbir zaman hiçbir şekilde haklarımızı ileri sürerken hiçbir şekilde haksız, hukuksuz bir yola başvurmadık. Hiçbir anmamızda, hiçbir toplantımızda, hiçbir duruşmamızda en ufak bir pürüz bile çıkmadı. Ama şayet biz her ay gelip arkadaşımın ifade ettiği gibi bir teneke parçasının önünde 1,5 yıldır duruyorsak bir 1,5 yıl daha değil, 1,5 gün daha durmak istemiyoruz. Bu yüzden gerekirse ayın her 30 günde mi buradayız? O zaman gerekirse ayda 3 defa buradayız. Ayda 5 defa buradayız. Gerekirse ayda 10 defa buradayız. Ve bize o ayda 10 defada, 20 defada, 30 defada Ankara Valiliği'nin, Emniyet Müdürlüğü'nün, işte Büyükşehir Belediyesi'ne 2 adım ötedeyiz, görüyorsunuz, biliyorsunuz.
O zaman biz burada her daim duracağız ve ne kadar kararlı olduğumuzu bu şekilde ispat edeceğiz. Ya da biz biliyoruz ki sosyal medyadan çok iyi takip eden, bizimle ortak paydada, ortak acıda ve ortak değerlerde buluşan yüz binler bizimle. O zaman biz anıt konusunda çok ciddi bir adım daha atalım. Biz bunu yapmak istemiyoruz. Biz her ay zaten buradayız ve biz bunu zaten ifade ediyoruz dedik. Ama şu anda gelinen noktada bütün kapılar yüzümüze kapatılıyorsa o zaman başka bir yöntem belirlemek zorunda olduğumuzun altını çizelim. Ve bunu da kamuoyuyla paylaşalım. Çünkü ayda bir kere gelmekle eğer biz 1,5 yılda buraya anıt yaptırtamamışsak, daha doğrusu hukuki prosedürü geçememişsek, yoksa biz anıt koyabiliriz, biz layıkıyla anıtımızı kendimiz de yapabiliriz. Bizim derdimiz bu değil. Biz hukuki prosedürü geçemediğimiz için Büyükşehir Belediye Meclisi'nin bir harekete geçmesini, bu noktada bir adım atmasını bekledik. Ama artık bu noktada beklemek istemiyoruz. Ve bu noktada eğer hukuki prosedür bu şekilde sürümcemede bırakılmak suretiyle, acılarımıza saygı duyulmama suretiyle eğer bir zamana yayılacaksa biz artık o zamanda yokuz. Ve o zamanda artık biz bunu sineye çekmeyeceğiz. Bu yüzden bugün tam da katliamın 1,5 ayına gelmişken artık aslında bir yol ayrımına da geldiğimizin altını çizelim. Çünkü biz tam da 1,5 aydan sonra bir gün bile beklemek istemiyoruz. Çünkü buranın ne kadar değerli olduğunu gelecek nesiller bilecekler. Buranın ne kadar önemli bir nokta olduğunu, burada katledilen insanların kanının ne kadar değerli olduğunu, birbirine karışan bu halkların kanlarının ne kadar değerli olduğunu gelecek nesillerin mutlaka bilmesi gerekiyor. Biz bunları bilerek öleceğiz. Ama buranın ölümsüzleştirilmesi için bir derdimiz var, bir mücadelemiz var. Bunun için de kamuoyuna seslenelim. Bundan sonra eğer Büyükşehir Belediye Meclisi ya da bundan sonra Ankara Valiliği ve Emniyeti bu noktada buradaki anıtlaştırılma ve buradaki anma sürecini müdahale edecek herhangi bir, yani bunu hiçbir şey yapmayarak da sağlayabilir. Hiçbir şeye izin vermeyerek ya da bizim görüşme taleplerimizi reddederek de yapabilir. Yani bunu zımmen de yapabilir. Ama biz artık harekete geçeceğiz. Bunu buradan duyuralım. Sesim için de kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, söz almak isteyen başka kim varsa.
Ben buraya hastaneden geliyorum. Rapor lazımdı. Raporu alamadım. Bir not verdiler. 3 ay daha yaralar geçmeyecekmiş. Fiziksel yaralar 3 ay, bilemedin 6 ay sonra toplam 2 senede geçecek. Burada temel yürek yaraları var. Acılar, yüreğimize işleyen ve dinmeyen kanamalarımız var. Sırf şu anda fark ettiğim için bu konuya böyle girdim. Karşıda demokrasi meydanı yazıyor ve bu ülkede demokrasi deyince akla seçimlerde oy vermek geliyor. Burası barış meydanı.
Halkların kardeşliği meydanı. Burada ölenler sandıkta oy vermek için ölmediler. Bu coğrafyada yaşayan, yaşamış olan, ismini bile bilmediğimiz, antropolojik ırkları olan insanların kardeş içerisinde eşit şartlarda kendini ifade edebildikleri, ana dillerini kullanabildikleri,
Üniversite alanda mıyız?
gelenek ve göreneklerini bir sonraki nesile aktarabildikleri bir toplum yaratma sevdasıyla geldik biz buraya. O anlamda orada yazan demokrasi meydanı kelimesi beni çok da bağlamıyor. Burası barış meydanı. Halkların kardeşliği meydanı. Anıta gelince toplumu ya da kamuyu harekete geçirmek adına Mehtap'ın da dediği gibi sosyal medyadan başlamak üzere sosyal medya evimizin, tüm çevremizin bunu Ankara'nın gündemine taşımamız gerekiyor. Bunu İzmir yaptı, Malatya şehitler için yaptı. Hemen 15 Temmuz Adana yaptı.
Adana.
İşlerine geldiklerinde 15 Temmuz'da her alana kendileri yaptılar. Buraya ne derlerse desinler. 101 tane dostumuzun barış güvercini olduğu, kanlarının aktığı bu cadde bizim için hep özel kalacak. Bizden sonraki nesiller için de özel kalacak. Tıpkı Kazancı Yokuşu'nun özel kaldığı gibi. Madımak Oteli alanının özel kaldığı gibi. Bizim buradaki temel talebimiz her hafta, ayda bir kere, birkaç kere, birkaç kanı bozuğu şu gülen suratlara, barış için bakan insanlara tahammül edemeyip bundan intikam almalarından rahatsız olduğumuz için. Kamuya bunu direttiğimiz için bizim buradaki anıt derdimiz. Yoksa onların ne diktiği çok da umurumuzda değil. Biz kendi dostlarımızı yüreğimizde, burada, her gittiğimiz her yerde, yaşadığımız sürece zaten yaşatacağız.
2, 3, 4 Mayıs biliyorsunuz 10 Ekim 3. dava seri duruşmasının üçüncüsü yapılacak. Yine bu konuda bütün ailelerimizi, sivil toplum kuruluşları, bütün duyarlı dostlarımızı ve kamuoyunu bilgilendiriyoruz. Oraya davet ediyoruz arkadaşlar. Orada olmamız gerekiyor. Onun Evet, 11 ağır cezada olacak değil mi?
Onun salonları kullanılıyor.
Evet.
Arkadaşlar zaten diğer iki duruşmalardan herkes biliyor ama bilmeyenler için bilgilendirmemizi tam yapalım. 4 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan IŞİD'li sanıklar ve katliam dosyası 11 Ağır Ceza Mahkemesi'nin duruşma salonları kullanılarak yapılıyor. Bundan sonraki 3. seri yargılama duruşmamız 2 Mayıs'ta başlayacak. 2 Mayıs saat 9.30'dan itibaren biz Ankara Adliyesi önünde yine olduğumuz yerde tüm kamuoyunu bekliyoruz. Ve bu tarihi duruşmalara, tarihi yargılamalara Türkiye'deki herkesin, vicdan sahibi herkesin tanıklık etmesinin ne kadar önemli olduğunun altını çizmek istiyoruz. Bu yüzden zaten çok yoğun bir katılım ve çok yoğun bir duruşma süreci geçiriyoruz. Ama bir kişi bile bizim için çok değerli. O yüzden herkesin de bu yargılamada adalet mücadelesi noktasında bizim de yanımızda olmasını ve destek vermesini istiyoruz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, karanfillerimizi bırakıyoruz.